Antalya'da işlenen kurye cinayeti canlı yayında gelen bir itirafla çözülmüş. Katilin gösterdiği yerde yapılan kazıda hem 5 aydır kayıp adamın cesedi bulunmuş hem de ikinci bir kişinin öldürüldüğü ortaya çıkmıştı. İki kişinin katili olmakla suçlanan zanlının yakalanmamak için filmlere malzeme olacak entrikalar çevirdiği anlaşıldı. Öldürdüğü kadının sosyal medya hesaplarından sanki canlıymış gibi mesajlar paylaştı. Ses kayıtlarını montajlayıp tanıdıklarına mesajlar attı.
Instagram hesabından mesajlar paylaştı, ses kayıtlarını montajlayıp sesli mesajlar da attı. Aileyle birlikte aramalara katıldı. Yakalanmamak için entrika üstüne entrika çevirdi. Tüm bunlar iddianamede yer aldı.
Bu bildiğin cani çıktı. Cani bu adam.
Antalya'da kurye Ali Diken'in cinayete kurban gittiği ortaya çıkmıştı. Katil Zeynel Boyacı cinayeti katıldığı bir canlı yayında itiraf etti. Cesedi gömdüğü yeri gösterirken de 5 aydır kayıp baldızı Zeynep Ece Aksay'ın da katili olduğunu anlattı. Genç kızı kıskandığı için öldürdüğünü öne sürdü. Çifte cinayet zanlısı tutuklanıp cezaevine konuldu.
O da gelip bizimle birlikte hiçbir şey şekil olmamış gibi bizimle birlikte arıyordu. Ece çok iyi bir kız, ona ne zarar gelebilir ki diyerek.
İddianamede zanlının şeytanın aklına gelmeyecek yöntemlerle baldız cinayetini gizlemeye çalıştığı yer aldı.
Bizi yanlış yerlerde arattı, yanlış yerlerde yöneltti. Tarifi yok yani, çok acımasız. Böyle bir şey olamaz yani.
Ece erkek gibidir. Kendini şey yapmaz. Tamam mı? Biziyle beraber her yeri kendiyle beraber bizle aradı.
Aileyle aramalara katıldığı gibi kayıp olarak aranan genç kızın Instagram hesabından da mesajlar paylaşmıştı. Akrabalarına Zeynep Ece Aksay'ın telefonundan hamileyim, sevgilimle kaçtım, köyde internet çekmiyor gibi bahaneler yazmıştı. Sesini duyayım diyenler için de bir planı vardı. Genç kızla geçmişteki telefon konuşmalarını kaydetmişti. O kayıtlardan montaj yapıp akrabalara atıyordu. İşte bu nedenle herkes Zeynep Ece Aksay'ın öldürüldüğünü değil, kayıp olduğunu düşündü.
Mesaj attığını, biz attıklarını gördük yani. Halasına atmış işte, akrabalara atmış. İnsan ailesine bunu yapar mı?
Bu cani adam mutlaka cezasını çekmeli.
O 5 ay boyunca bunu nasıl yaptığını bazen insanın aklı, vicdanı, zihniyeti kabul etmiyor.
Bir yanda evlat acısı, bir yanda ailesinin üyesi dedikleri damadın vicdansızlığı. Aile hala şokta.